Aslında çoğumuz belki de gözdeki lazer ameliyatlarını duymuşuzdur ve belki de kendimiz için olur mu diye düşünmüyor da değiliz. Fakat şimdi siz bana sorduğunuzda hocam benim gözüme lazer ameliyatı uygun mu dediğinizde benim bunu karşıdan bakarak bilmem mümkün değil. Bana göz numarası yolladığınızda da mümkün değil. Sadece göz numarasıyla bir yere varamıyoruz maalesef. Ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka bizim lazeri yapacağımız o öndeki kornea tabakasının haritasını görmemiz gerekiyor. Haritada da sadece bir yüzey haritasıyla olmaz. Bazen gönderiyorsunuz. Bir tane fotoğraf yolluyorsunuz. Hocam olur mu? Yüzeyden çekilen bir taneyle de olmuyor maalesef. Korneanın önü gerekiyor, arkası gerekiyor, kalınlığı gerekiyor, epitel haritası gerekiyor çoğu zaman ve bu şekilde ancak biz ve sizin tabii ki göz yapınızla beraber buna bakmamız lazım. Numara sadece yeterli değil. Acaba burada kornea tabakasında bir leke var mı? Merceğinizde katarak var mı? Retinanızda bir yırtık ihtimali var mı? Onlara da bakıyoruz. Sonrasında lazer olup olamayacağınıza karar veriyoruz. O zaman eğer gözünüzde bir bozukluk varsa ve siz bundan rahatsızsanız, eğer gözlük veya kontak lens kullanmak istemiyorsanız evet siz bir lazer adayı olabilirsiniz. Fakat olup olmayacağınızı göz doktorunuza başvurarak ancak öğrenebilirsiniz. O da detaylı muayene ile. Herkese sağlıklı günler dilerim.